Arkadaşlar az önce bir tane Keloğlan filmi açtım. Baktım küfür etmeye başladı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hemen videodan çıktım. Çünkü biz küfüre karşıyız. Küfüre dokunma. Hareket yapmadık arkadaşlar. Bu videoda emek vardır. Video üç dakika ama toplam B, B, B,
Beyin bedava.
Bedavaysa neden almadın?
Bu laf sokma.
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Keloğlan'dan beklemenin hareket.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Keloğlan'ın dış yüzüyle iç yüzü bir değildir. Burada iç yüzü var arkadaşlar. Kardeşlerinize bu videoyu izletin de izletmiş olun.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B B B.
Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Çek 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 çek.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Binali Yıldırım.
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
E orası benim evim.
Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel, kel hocam.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misin? Sekiz buçukta başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Ne? Timsah mı? Ay anne! Ben çok...
Burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. Kırkıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın.
Ne komik oğlum.
<laughs>
Kafasına sıkın şunun. Bitti yalan. Arkadaşlar bir video daha izleyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar tipim. Anladınız siz. Küfürsüz istiyorum arkadaşlar. Küfürlü asla gülmeme challenge. Yani küfürsüz ikinci bölüm al. Ondan sonra küfürsüz. Allah Allah, küfürsüz isteyeceksiniz ha. Bir dakika.
Hı? Ne o çocuk? O aynayı nereden buldun bakayım?
Seni hiç alakadar etmez.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Adamlar çok yavaş geçmiş lan. Hayırlı işler.
Bana para ver, bana para ver. Lan oğlum ne yapıyorsun sen hayvan?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da alacaklıyım yollardan.
Oy. Gençler arkadaşlar bu Hulk var içinde.
Bile
Bal kızı e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve şöyle bakarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi şoförde Hulk'un kolu var. O kol arkadaşlar like atmayanlar.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim. Benim sonum senle bilirim, unutamadım seni. Bile bile yandı yüreğim, yana yana
Evet, kapatsın şey yok. Güneş girmiş.
Unutamam. Benim sonum senle bilirim. Unutamam.
Siz dedemi gıdıklayıp iksir yaptıracaktınız.
Şey
Ben de buna izin verecektim. Hı? Hey hey hey!
Hey hey hey.
Bana Keloğlan derler.
I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants.
Hocam özür dilerim.
Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out, I'm like bro.
Vallahi bilerek yapmadım.
Ayy, that bitch don't wanna be friends.
Saat sekiz ve güneş. Saat dokuz buçuk, dokuz, dokuz kırkta uyuyorum.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Ben Keloğlan genellikle bütün videolarını izledim.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Boncuk boncuk boncuk.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Allana allana aa tatlıma tatlı ya var.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Bu arada o şarkı öyle değil. Bu şarkı. O şarkı, bunu, bu şarkının sesi gelmez. Ama ben <laughs> olsun arkadaşlar. Arkadaşlar M Y T müzikten
你骄傲的飞远，我栖息的夏天。
reklam girdi, ananı satayım. Durmuyor, video durmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Doh nimeti asla unutmadık. O yüzden her zaman şey yapıyorum. Burada barışçı, sakinleş. Sonra arkadaşlar burada kardeşim helikopter. Karadeniz şarkısı. Burada
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü görecek.
en son videomuzda bu var arkadaşlar. Hatta göstereyim onu da. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, demlerini göreceksiniz. Hepinizi tanıyorum ben. Arkadaşlar bu arada like'larımız azalıyor. Like atın. Like ol, like ol. Videoyu izliyorsanız like atmamışsınız.
Bakalım. Bunu gerçek aboneler bilir.
dört kişi izlemiş.
Son attı.
Bir dakika, yanlış bir şey geçti. Like atmamış. Bir dakika, buradan yazacağım arkadaşlar, bakın. Burada her zaman yazarım. Çünkü her zaman kendime like atıyorum arkadaşlar. Efsane maç. Oha, elli iki görüntüleme lan. Oha.
Buradan arkadaşlar videolarımıza girebiliyorsunuz. Ve buradan sıralama ölçüsü deyip en popülerlere basıyorsunuz ve en popüler Mevlüt'ümüze buyurun. Ondan sonra efsane maç. Oha, P U B G Mobile Lite'ı mı daha çok seviyorsunuz?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Neyse arkadaşlar, en kötüsü de bu. Daha yeni çekildi çünkü.
Gücünü göreceksiniz.
İki like almış.
Hepinizi tanıyorum ben. Kim ki hainlik yapıyor, kim ki ihanet ediyor, karşılığını görecek, karşılığını görecek, karşılığını
İhanet ediyor, karşılığını görecek. Karşılığını görecek. Dağlara gel.
Dağlara gel.
Kökler kökler delirdi gel.
Jöhler pöhler delirdi gel. Yürüyün ben biçe operasyon var kumanya mis gibi heval. Mermiyi bas.
Bakın arkadaşlar.
Haine soysuza mermiyi bas.
Bak.
Şafakta dağıtın inlerini. Yuvarla taşlara leşlerini.
Bakın arkadaşlar.
Gel gel dağlara gel.
Burada değil, bir dakika.
Operasyon gücü vatanı kusursuz sevmeleriydi. Düşmanın şereflisi bulmaz bizi. Kar gibi saklanıp hendek kazan. Adımız surda ölüm korkutan. Yiğitçe çatışıp destan yazan. Sözleşmeler
Neredeydi ya?
göreceksiniz. Hepinizi tanıyorum ben. Kim ki hainlik yapıyor,
Burada değildi.
kar yağmış yine dağlarına. Üşüyen komando kahrolsun. Apo'nun piçleri mahvolsun. Sen hepsini kurşuna diziyorken öyle bir şanlı gidişim var ki korkmadan ölümüne koşuyorken. Bas bas mermiyi bas. Haine soysuza mermiyi bas. Şafakta dağıtın inlerini.
Aha bak bakın arkadaşlar, bak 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 bak.
Yuvarla taşlara leşlerini. Gel gel dağlara gel. Jöhler pöhler delirdi gel.
Huuu. Of be adamım Ethem be.
Şafakta dağıtın.
Arkadaşlar Ethem Yeşil de şu. Bakın göstereyim. Bir ay önce video çekmiş, onu atmış. Sonra bir ay önce de video çekmiş, onu atmış. Bunu izliyoruz arkadaşlar. Bak bak şuna bakın, bir izleyin. Şunu bir görün. Minecraft videosu abicim. Boru değil yani, Minecraft videosu. Minecraft. sekiz like almış arkadaşlar. Çok iyisiniz be abi. Çok iyi. Yorumları kapatmışım çünkü küfür edebilirdiniz. Çok kötü oynadık. Ben mobilden asla güzel oynamam. Gördünüz mü arkadaşlar, bunlara aboneyiz. Hepsine değil. Şu Ümidi'ye aboneyim. Ve hala açılmadı. İnternetimiz var ya arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Ee, işte böyle videolarım var. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız bas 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 bas. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay. Bay bay. Bak buradan kapatmaya basıyorum ama siz görmüyorsunuz. Pardon, durdurmaya başlamışım. Kapatıyorum. Bay bay.